Teşekkür ederim Aksel.
Hayırdır hocam?
E hiç kimsenin yapmayacağını yaptın. Melis zor bir kız. Senden nefret edebileceğini bile bile onu aldın kliniğe getirdin.
Yani başka türlü kurtaramadım. Ne yapayım kendimi?
Sen hiç ciddi olamazsın değil mi? Hı?
E hocam siz söylediniz. Melis zor bir kız gerçekten.
Ha sen çok kolaysın çünkü.
Yani.
Zaten okulda iki tane baş belası var. İkisi de benim kızlarımla çıkıyor. Buradan çıkacak sonuç ne?
Sizde şans yok.
Hı. Şöyle de denilebilir. Ee, benim kızlarım da normal değil. Yani evliliğe çok inanmıyorsun demek ha?
Yani o aslında biraz abartı oldu tabii. Ben daha çok aşkın sonunun illa da hani evliliğe varmaması gerektiğine inanıyorum. Yani.
Hmm. Aa, bak, şunu aklına yaz. Her baba kızının erkek arkadaşından nefret eder. Bunu yaz bir kenara. Artı şu biraz önce söylediklerini de ekle üstüne ve düşün. İşimi kolaylaştırma.
Anladım hocam.
Sen seviyor musun Melis'i?
Yani nasıl anlatsam? Hani onsuz olamazsınız ya. O olmadığı zaman delirecekmiş gibi olursunuz. Size de oluyor mu?
Korkutma beni. Yani beni korkutma.
Tamam o zaman. O kadar çok sevmiyorum Melis'i. Ama aşk denebilir yine de.
Ben senin kankan falan değilim. Ben o kızın babasıyım. Kızın babasıyla konuştuğunu unutma.
Tamam. <clears throat> O zaman ciddi oluyorum.
Yani
Siz şimdi bizi görüştürmeseniz, alsanız Melis'i gitseniz uzaklara, ben her şeyi bırakıp gelirim peşinden. Açarım orada bir cep telefonu bayi falan. Yine Melis'in peşini bırakmam. Bu kadar seviyorum Melis'i şu an. Sizce bu aşk değil mi? Yani siz aynısını yapmaz mıydınız? Aşık olsanız.
yapar mıydım? Cep telefonu bayi iyiymiş. Atla.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.